Arkadaşlar merhabalar. Bu videoda madem hazır plot veya stem komutlarından önceki videolarda bahsettik, hatta son videomuzda plot komutuyla oldukça ilgilendik. Bunun ardına bir de grafik türlerinden polar grafikte oldukça kullanılan bir grafik türüdür. Özellikle anten tarzı ışıma diyagramlarıyla vesaire ile ilgilenecek olursanız ileride veya şu anki derslerinizde oldukça faydalı bir programdır bu. Bunu şimdi anlatmaya çalışacağım. Öncesinde de bilerek hazırlamadığım bir şey var. O da yazımız biraz küçük gelebilir şöyle, yani şu font biraz küçük gelebilir size. Bunu nereden ayarladığımızı da görün diye şimdi buradan kendim sizin eşliğinizde şu şekilde yapıyorum. Buradaki fonts kısmında şuradakini 12 yapacağım ve biraz daha bakın büyük hali geldiğini görüyorsunuz. Bu şekilde bakın biraz daha büyüdü yazımız. Bundan sonra bu şekilde biraz devam edelim. Daha rahat görün diye. Yine new script dedim. Burada yazmaya başlayalım. Öncelikle polar grafiğin özünde aslında sinüs kosinüsler vardır veya eksponansiyeller vardır. Ama zaten eksponansiyelin biliyorsunuz sinüsle kosinüs birbirine dönüşebiliyor. Euler bağıntısı dediğimiz, onu bir yazayım istiyorsanız hemen şu şekilde. Mesela bir sinüs kosinüs fonksiyonlarıdır. Çünkü sinüs kosinüs fonksiyonları belirli bir x derece veya radyan cinsinde aldığı zaman bir sonuç verir. Atıyorum 90 derecede 1'i verir, 0'da 0'dır, 180'de 0'dır, 270'de eksi 1'dir vesaire. Bunu Euler bağıntısıyla hatırlıyorsanız e üzeri eksi artı jx eksi e üzeri eksi jx bölü 2j'dir. Bunu önceki başka videolarda belki karşınıza çıkmıştır, buna değindim diye hatırlıyorum. Manyetik vesaire olabilir. E üzeri jx artı jx artı e üzeri eksi jx bölü 2. Dolayısıyla bir polar grafikte genelde bir eksponansiyel fonksiyon veya kosinüs sinüs fonksiyonu olur. Biz sinüs kosinüs üstünden işlemlerimizi yapacağız. Şimdi burada bizim için önemli olan şey bu polar grafiği en basit haliyle anlayabilmek. Buradaki en basit halinden kastımız şu: bir polar grafik bize belirli açısal değerler için genellikle belirli amplitude değerlerini gösteren grafiklerdir ve burada genellikle ışıma diyagramları dediğimiz bir anten vesaire veya bir reflektör dediğimiz yansıtıcı hangi derecelere hangi büyüklükteki ışımayı yapıyor, bunu düzgün bir şekilde görebilmemizi sağlayan en temel grafiklerin başında geliyor diyebiliriz. Burada Bunu şu şekilde yazmak için öncelikle bir polar grafiğimiz içerisinde tabii ki x ve y değeri dediğimiz x değeri burada açıları temsil edecek. Hangi açı değeri için y'leri bulacağız. Biz y kısmına sinüs kosinüs yazacağız. Ve şöyle bir durum vardır. Genellikle sıfırdan 2pi'ye 0.01 adımlarla, küçük adımlarla 2pi şeklinde yazabiliriz. Fakat ben buradaki küçük adımı böyle tercih etmiyorum genelde. Genelde insanların aklına 0.001 veya 0.1 geliyor. Ben bunun yerine şunu her zaman garanti yol dediğimiz ve buraya öyle bir değer yazıyorum ki ben mesela pi bölü 100 gibi. Ben bu değeri çarptığımda, yani bu step sayısında, yani length x'e baktığımda ben length x'in tam sayı olmasını isterim ki çünkü x'in tam sayı değeri için bir mesela x'in 13. değeri, x'in 200. değeri. Hani şimdi eğer tam katı olmazsa atıyorum ben bunu nokta 001 yaptığımda sonuçta pi tam bir değer değil. Mesela pi 3,14'ten sonra bir sürü değer alıyor. 0.01 olarak arttırdığım takdirde kesinlikle tam olarak pi'ye ulaşamam. Aslında oradaki bir noksanlık oluyor o arada. Bunu en garanti etmenin yolu da bunun bir katı olacak. Yani 2pi'nin ben bu 2pi olduğunu bildiğim için burayı pi ile alırsam pi'nin atıyorum bilirim ki 200 tane buradan sıfırda dahil edersek burada 201 terim olacağını görebiliyorum. 200'e çünkü çarptığımda ben 2pi'yi elde edebiliyorum. Şuradaki son terimi. Yani burada önemli olan <clears throat> şu araya yazdığınız step dediğimiz küçük adım sayısını çarptığınızda bir tam sayı ile çarpabildiğimde son terimi elde edebilmek en düzgün garanti olur. Yani onu demek istedim burada. Zaten buradan da length x'e baktığımızda 201 terim olarak göreceğiz. Bunu tabii ki öncelikle yine kaydedelim. Ders 6 olarak ve alt tire kullanıyoruz. Nokta kullanamıyoruz. Mesela 201 terim olduğunu burada tabii ki 200'e çarptım. Çarpılmamış halini şunu demek istiyorum. Burada 201 terimi bu şekilde görürüz arkadaşlar. Dolayısıyla en tavsiye edeceğim şey öncelikle buraları genelde bir tam sayıyla çarpıldığında son step adımını yani 2pi'yi verecek bir değer. O da tabii ki böyle pi'li yazarsam otomatikman garanti etmiş oluyorum. Bunu 200'e çarptığımda yani 200 bir tam sayıdır. Tam sayıyla çarptığımda şu step'i, bu step size'ı, step adımını çarptığımda bunu versin. Özetle bunu demek istedim yani. Şimdi burada çok fazla artık mantığını anladıktan sonra gelin şimdi x'i oluşturduk. X'i oluşturduktan sonra biz polar grafikte sinüs ve kosinüsü inceleyeceğiz. Şimdi polarda Şu şekilde yazmadan önce bir y adımı, yani bu neye eşit olsun ona bakıyorum. Ben burada diyorum ki sinüs x'e eşit olsun değerlerim. İçerisine bunlar her zaman radyan değerler alıyor. Dolayısıyla burada dikkat edin, radyan olarak yazdım. Şimdi yapmam gereken tek şey arkadaşlar, polar grafikte x'e y'yi çizdirmek olacak. Bu bana belirli açısal değerler için, bakın bu şekilde belirli açısal değerler için burada bakın kendisi dereceyi çeviriyor ve şuradaki 0, 2, 0, 4, 0, 6, 0, 8 ve 1 de bana hangi değerleri aldığını gösteriyor fonksiyon. Şimdi biz teorikte bunun ne olduğunu biliyoruz. Mesela kosinüs 90'da daha doğrusu sinüs 90 derecede 1 olduğunu biliyoruz. Bakın buradaki data cursor'da tam buraya tıkladığımızda 90 derece için şu şekilde 90 derecenin olduğu kısımda y'nin 1'e gittiğini görüyorum arkadaşlar. Daha sonrasında ise mesela 0'da da 0 olduğunu biliyoruz. Daha sonrasında ise kosinüs yapalım bunu. Kosinüse bakalım isterseniz şimdi de. Kosinüse baktığımızda da yine biliyoruz ki kosinüste 0 derece için görüyorsunuz 1 değerini, yani MATLAB'da da genelde e üzeri eksi 16 olabildiğince sıfıra tekabül eden bir değer oluyor. 0 derece için 1 değerini aldığını biliyoruz kosinüsün. Aynı zamanda burada 90 derece içinde bakın 90 dereceden geldiğimde değerin sıfıra doğru gittiğini görüyorum. Şimdi tabii ki bunun yönüyle oynayabilirsiniz. Sinüs kosinüsün eksi yaparsak burayı yönü değişir. Bu şekilde sola doğru döner. Sonrasında ise sinüs içinde ilk başta yukarı yönlü iken bu şekilde eksi sinüs x yaparsak aşağı yönlü döndürürüz. Şimdi bu sinüs fonksiyonunun aslında bu ışımaların en temel denklemleridir zaten. Işımalarda genelde bu tip görürsünüz. Burada tabii katsayılar ekleyebiliriz. Sinüs x'i mesela 0.5 ile çarparsam tüm amplitude değerlerini 0.5 azalt demek bu. Bu şekilde baktığınızda arkadaşlar biraz önce 90 derecede 1'e giderken değer 90 derecede 1'e giderken şimdi artık 0.5 değerine gidiyor. Aynı şekilde 0 derece için ise 0'a 0 olduğunu yine görüyorsunuz. Bir de içeriği çarpabiliriz. İçerideki derecelerle biraz oynayabiliriz. Mesela 0.5 de burayla içeriği çarptım. Dereceleri değiştirdim biraz. Biraz daha ışıma diyagramlarını bize andırıyor bakın bu şekil.
Burada dikkat edin, bu kez 2 ile çarptığımız için artık 180'de 0 verirken bu kez 180'de değer vermeye başlıyor. 180 derecede 0,5 değerini veriyor. Çünkü önünde de 0,5 olduğu için. Bu şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar grafiklerle de. Daha sonrasında ise bu polar grafikte peki bunu daha renkli ve kalın çizdirmek için ne yapabiliriz? Ona bir göz atalım. Polar grafikte plotta olduğu gibi burayı line width yazamıyoruz arkadaşlar. Yani bu komut çalışmıyor. Bunu yapmanın yöntemi, mesela bu 2 neydi? 2 kat daha kalın çizdir. Line width'i 2 olsun. Yani 2 kat daha kalın çizdir. Veya burada bunu kırmızıyla çizdir. Ve line width'i 2 olsun yapamıyoruz arkadaşlar. Hata veriyor. Bunu görelim. Hata verdi şu an. Görüyorsunuz. Burada bunun yerine şunu kabul ediyor. Burayı kestim. Sadece kırmızı çizdir dersek kabul ediyor bunu. Ama bunu kalın çizdirmenin yolu ise şu arkadaşlar. Bunu burada renkli olarak burada ayarladıktan sonra bu polar grafiği de herhangi bir değişkene atayabiliriz. Mesela h olsun dedim. Daha sonrasında dedim ki bu h'ı set yap. Ne yap? Bu h üzerinde oynamalar yap. Biraz önce kestiğim line width 2'yi burada yaz. Bak bakalım ne oluyor grafiğe diye bakıyorum. Şimdi ise bunu bu şekilde çizdirebilirsiniz kalın olarak. Gördüğünüz gibi bu şekilde kalın olarak çizdirdik. Yine aynı şekilde bunu kesik kesik çizdirmek için biliyorsunuz burayla uğraşıyorduk. Aynı şekilde bu bölgeyi nokta nokta çizdirmek istiyorsak bu şekilde çizdiriyorduk. Yine üst üste çizdirmek istiyorsak şöyle yapabiliriz. Hold on diyoruz yine. Tutuyoruz ilk grafiğimizi ve Y2 diyelim. O da 0.5 çarpı kosinüs olsun. Üstteki sinüs. Kosinüs 0.5 çarpı x olsun arkadaşlar. Sonrasında ise polar x virgül y2 diyelim. Bakalım nasıl bir grafik çıkıyor. Burada kosinüs için biraz daha polar grafik kendini bozmaya başlıyor. Tam böyle ışıma diyagramından çok benzemiyor. Buradaki değerleri isterseniz sinüs kosinüs yapalım sadece. Daha rahat görelim. Burada da sinüs yapalım bunu sadece. Şöyle baktığımızda arkadaşlar, bakın üst üste çizdirdik grafiğimizi. Daha sonrasında ise bunu da biraz başka bir H2 diyelim buna da. H2 eşit olsun bu polar. Bunun rengini siyah yapalım. Black K harfi son harfini yazıyoruz siyah için. Veya cyan yapalım. Magenta, cyan, bunları da kullanabiliriz. Burada da set diyelim H2'yi, yani H2 grafiğini burada line width L ve W'yu büyük yazıyoruz. Yine bunu da iki kat daha kalın çizdir diyorum. Bir bakalım isterseniz nasıl bir görünüm elde ediyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde grafiğimiz elde ediyoruz arkadaşlar. Ve son olarak da buna tabii bir isim verelim. Legend fonksiyonunda bu y1'in grafiği, y'nin grafiği, ikinci otomatik algılıyor olduğundan dolayı bu y2'nin grafiği diyorum. Bakalım doğru mu düşündük? Gördüğünüz gibi üstteki y'nin grafiği, öbürü y2'nin grafiği. Biliyoruz zaten biz buna göre çizdirmiştik. Bu şekilde polar grafiklerde de bu şekilde çizdirimler yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu siyan dedik. Bunu rengini magenta dediğimiz biraz daha farklı bir renge bürünecek, mor tarzı. Ve bunu da kesik kesik çizdirmek istiyorsak burayla oynuyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde kesik kesik. Bu nokta nokta olması lazımdı. Ya da nokta nokta da ben mi göremiyorum? Heh, nokta noktaymış arkadaşlar. Bir an nokta nokta çizdirmedim acaba dedim. Bakın dikkat edin, nokta noktaymış bu da. İşte arkadaşlar bu şekilde grafiklerimiz üzerinde polar grafiği görmüş olduk. Genelde dediğim gibi sinüs kosinüs üzerine kuruludur veya eksponansiyel fonksiyon. Çünkü biliyoruz ki bu fonksiyonlar aynı zamanda eksponansiyel fonksiyonların dönüşümüdür. Bu şekilde bu grafikleri çizdirebiliyoruz arkadaşlar. Bu videoda polar grafiği öğrenmiş olduk. Başka bir videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.